Oha, Skype'a o kadar kişi mi gidiyor? Açın lan kapıyı. Hadi gelin gelin. Asansör, asansöre çıkacağız daha. Hadi lan hadi. Ay tamam ya. Gidiyoruz. Sıra var sıra. Herkes dat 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 diye bekliyor. De bir de sıra var sıra sıra var da. Daha sıra var. Oh ne güzel ya şu kule. Hadi lan atayım. Arkadaşlar bayağı da yüksekmiş ha yaptığım ki. Yani çubuğu tavana kadar değecek.